Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki ders çarpanlar ve katlar konusunu işledik. Bugün de matematiğin ikinci konusu olan EBOB ve EKOK ile karşınızdayım. Bugünkü dersimizde EBOB, EKOK kavramlarını ve aralarında asal sayıları anlatacağız. Geçelim. EBOB kavramıyla başlayalım arkadaşlar. İki ya da daha fazla sayının ortak bölenlerinin en büyük olanına en büyük ortak bölen denir ve büyük harflerle EBOB şeklinde ifade edilir arkadaşlar. A ve B sayılarının en büyük ortak bölenini göstermek istiyorsak EBOB yazarız. Parantez içerisinde A virgül B sayılarını yazıp parantezi kapatır. Bu şekilde gösteririz. Burada 50 ve 60 sayılarını vermişiz arkadaşlar. 50 ve 60 sayısının bölenlerini yazmışım. 50, 1, 2, 5, 10, 25 ve 50'ye bölünebilir. 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30 ve 60'a bölünebilir. Arkadaşlar bu iki sayının ortak bölenlerinin altını pembe kalemle çizdim. 1, 2, 5 ve 10 sayılarıdır. Bu şekilde ifade etmek biraz uzun arkadaşlar. Kısa bir yöntemi 50 ve 60 sayılarını yazarız. Bölüm çizgimizi çekeriz. Ve arkadaşlar asal sayılardan başlayarak en küçük asal sayıdan başlayarak bölme işlemini yaparız. 50 ve 60'ı en küçük asal sayı olan 2'ye bölmeye başladım. 50 ve 60 2'ye bölünüyor. 25 ve 30 olarak yazılır. 25 ve 30 2'ye bölünür mü arkadaşlar? 25 bölünmez, 30 bölünür. 25 olduğu gibi yazarız. 30'u da 2'ye böleriz. 15 yazılır. Sonra 2'ye ikisi de bölünmeyecek. 25 de bölünmeyecek. 15 de bölünmeyecek. 2'den sonraki asal sayı olan 3'ü deneyeceğiz. 25 ve 15'i 3'e böleceğiz. 15 3'e böldüğümüzde 5, 25 yine bölünmediği için aynen 25 şeklinde yazacağız arkadaşlar. Sonra 5 sayısını deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bölünen ikisine birden ortak bölünebilenlerin yanına yıldız işareti koyuyoruz. Son olarak arkadaşlar 5'e de bölüyoruz. 5'e böldük 1, 5'e böldük 1. Arkadaşlar buradan EBOB'u yanına yıldızla çizdiğimiz ortak olanların çarpımı şeklinde yazıyoruz. EBOB'umuz 2 çarpı 5. Yani EBOB 10'a eşit olur. Böyle ayrı ayrı yazmak yerine arkadaşlar EBOB'u 10 olarak buluruz. Arkadaşlar bir notla devam ediyoruz. EBOB'u bulunacak iki sayıdan biri diğerinin katı ise EBOB işlemini yapmadan EBOB'u küçük sayıya eşit olarak bulabiliriz. Yani örnek vermişiz. 4 ile 16 ikisi birlikte 2'ye bölünüyor arkadaşlar. 2'nin yanına yıldız atıyoruz. 4'ü 2'ye böldük 2, 16'yı 2'ye böldük 8. Tekrar 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 2'yi 2'ye böldük 1, 8'i 2'ye böldük 4. İkisi birden bölündüğü için 2'nin yanına bir yıldız daha atıyorum.
Sonra 4'ü 2'ye bölüyorum 2, 2 2'ye bölüyorum 1. Arkadaşlar buradan yıldızladığım sayıları EBOB olarak yazıyorum. EBOB 2 çarpı 2'den ya da 2'nin karesinden 4 olarak bulunur. Gelelim ekok arkadaşlar. Ekok 2 ya da daha fazla sayının ortak katlarından en küçük olanına ekok denir. Ve yine büyük harflerle ekok diye gösterilir. A ve B ekok alınacak iki sayı olsun demişiz. Bunun ekok gösterimi ekok yazılır. Parantez içerisinde A virgül B sayıları yazılır. Parantez kapatılır ve ekok AB şeklinde gösterilir. Pekiştirmek için arkadaşlar bir örnekle devam edelim. 15 ve 20 sayısının ekokunu bulalım demişiz arkadaşlar. Öncelikle 15 ve 20 sayısının bölenlerini bir yazmak istedim. Burada 15 ve 20'nin bölenlerini görüyoruz. 15'in bölenleri 1, 3, 5 ve 15. 20'nin bölenleri 1, 2, 4, 5, 10, 20. Arkadaşlar bu uzun yol yerine EBOB'da yaptığımız işlem gibi 15 ve 20'yi yazar, bölüm çizgisini çizerek daha sonra işlemlerimize devam ederiz. 15 ve 20'yi yazdım arkadaşlar. Bölüm çizgisini çizdim. 2'ye bölmekle başlıyorum. Çünkü en küçük asal sayımız 2. 2'yi deneyerek başlıyorum. 20 sayısı 2'ye bölündüğünden 10. 15 2'ye bölünmez. Olduğu gibi 15 diye yazılır. 10'u tekrar 2'ye bölüyorum. 5. 15 2'ye bölünmez. Olduğu gibi yazılır. Sonra arkadaşlar 2'ye bölünme bitti. Diğer asal sayımız 3. 3'e bölmeyi deniyorum. 15'i 3'e böldüm 5. 5 3'e bölünmez. Olduğu gibi yazılır 5. Daha sonra arkadaşlar 5'e bölüyorum. 1. Bu sonucuna ulaşıyorum. Ekoku yazarken arkadaşlar tüm böldüğümüz asal sayıları yazıyorum. Çarparak. Ekok eşittir 2'nin karesi 3 çarpı 5 şeklinde yazılır. Arkadaşlar 2'nin karesi yazma sebebimiz 2'yi 2 defa kullanmış olmamız. 2'ye 2 defa bölündüğü için 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 diye bulunur. Bir notumuz arkadaşlar, biri diğerinin katı olan pozitif iki sayının ekoku büyük olan sayıya eşit olur demişiz. Bir örnekle devam edelim. 36 ve 18 sayılarının EBOB ve ekok değerlerini bulalım. Burada arkadaşlar 36 ve 18'in bölenlerini yazıyoruz. 2'ye bölmekle başlıyoruz. 2'ye böldük 18, 18 2'ye böldük 9. Arkadaşlar tekrardan 2'ye bölüyoruz. 2'ye ikisi birlikte bölündüğü için 2'nin yanına yıldız atmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. 18 2'ye bölüyoruz 9, 9 2'ye bölünmüyor. Tekrar 9 yazılıyor. Arkadaşlar 3'e bölüyoruz. 9 3'e böldük 3. Diğer 9'u 3'e böldük yine 3 arkadaşlar. Yine ikisini birlikte bölündüğü için 3'ün yanına da yıldız sembolünü koyuyoruz. Sonra tekrar arkadaşlar 3'e bölüyoruz. İkisi birden 3'e bölündüğü için 3'ün yanına yıldızı ekliyoruz. Arkadaşlar EBOB'umuzu yazarken yıldızlı olanları yazıyorduk. 2 çarpı 3'ün karesi. Karesi olmasının sebebi 3'ü 2 defa bölmesi arkadaşlar. 2 çarpı 3'ün karesinden 18'e eşit olarak buluyoruz. Ekokumuza gelirsek arkadaşlar, ekokumuz tüm bölenleriydi. 2'den 2 tane olduğu için 2'nin karesi, 3'ten 2 tane olduğu için 3'ün karesi. Bundan da arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3'ün karesinden 36 olarak işlem sonucunu buluruz. Aralarında asal sayılara gelelim arkadaşlar. Birden başka ortak böleni bulunmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir. Arkadaşlar 3 ve 4 sayısını düşünelim. 3 ve 4'ün birden başka hiçbir ortak böleni bulunmadığı için aralarında asal sayılara örnek olarak verebiliriz. 8 ve 15 sayılarına bakalım örneğin. 8'in ve 11'in birden başka hiçbir ortak böleni bulunmadığından aralarında asal sayılara örnek olarak verilir. Arkadaşlar önemli bir nokta. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekoku da bu sayıların çarpımlarına eşittir. Bir örnek verip pekiştirelim arkadaşlar. 16 ve 23 sayılarının EBOB'unu bulalım demişiz. 16 ve 23 sayılarını yazıyoruz. Bölüm çizgimizi yine çiziyoruz. Arkadaşlar 16 ve 23'ün bakıyoruz hiçbir ortak böleni yok. Ondan dolayı 16 ve 23 sayıları aralarında asal sayı denir. Arkadaşlar aralarında asal sayıların EBOB'unun 1 olduğunu söylemiştik. Ekokları ise bu sayıların çarpımına yani 16 çarpı 23'e eşit olur. Böyle bitiriyoruz arkadaşlar. 27 ve 4 üçgen sayıları verilmiş. Arkadaşlar bu sayılar iki basamaklı sayılar ve aralarında asal sayılar olduğu bize veriliyor. Üçgen yerine yazılacak rakamların toplamını bulalım demiş. Arkadaşlar bunlar aralarında asal sayılarsa hiçbir birden başka hiçbir ortak bölenleri olmayacak. Bundan dolayı 27 3'e bölünebilen bir sayıysa örneğin 4'ün yanına üçgen yazdığımız o sayı 3'e bölünmeyecek. Bu şekilde belirlediğimiz sayılar arkadaşlar 1 yazılabilir, yerine 3 yazılabilir, 4 yazılabilir, 7 yazılabilir, 9 yazılabilir. Yani 27 ile 41 aralarında asal sayılardır arkadaşlar. 27 ile 43 aralarında asaldır. 27 ile 44 aralarında asaldır. 27 ile 47 aralarında asaldır. 27 ile 49 aralarında asaldır.
Dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, örneğin 44 sayısı kendisi asal bir sayı olmamasına rağmen 27 ile 44 aralarında asaldır. Aralarında asal olması için asal olması gerekmiyor. Asal olma şartı yok arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar.